Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it. AP.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Challenger Elo'da Garen oynuyorum. Nasıl Challenger olduğumla ilgili bir video çekmek istedim sizlere. Gayet gayet güzel bir video olur umarım. <laughs> Karşımda Ornn var, rünlerden yenilmez girdim. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz rünleri. Bu arada arkadaşlar tekrardan ufak bir duyurum olacak. Her gün Nimo TV üzerinden canlı yayın yapıyorum dediğim gibi. Canlı yayınlara mutlaka katılın zaten önümüzdeki günlerde de. Bildiğiniz gibi Şafak'ta bir VS'ye başladık işte. Bu kim sıfırdan daha hızlı elmas olacak gibisinden sadece Singed ve Garen oynayacağız. Mutlaka gelin. Güzel, zevkli, keyifli yayınlar oluyor. Herkesi şimdiden bekliyorum. Bunun dışında 100.000 RP çekilişimiz hala devam ediyor. Katılmadıysanız eğer mutlaka katılın. Şansınızı deneyin. Bakalım şimdi dediğim gibi arkadaşlar karşımızda Ornn var. Zor bir matchup olacak ama halledebiliriz bence. Ornn Garen'i zorlayan iki tane tank karakterden biri. Diğeri de Shen işte. Shen ve Ornn beni zorluyor açıkçası. Ama halledebileceğimizi düşünüyorum. Adam bu arada Ornn oynamış bayağı. Hatta TR 6.'sı falan. Ya çok fazla oyunu var Ornn'la. En azından karakterine hakim bir oyuncuya karşı oynuyorum şu an. Ya Garen'le Challenger olmak aslında o kadar zor bir şey değil. Ama tabii kolay bir şey de değil. Karaktere hakim olmanız gerekiyor, iyi oynamanız gerekiyor ve bu elo'da oynamak sandığınız kadar kolay olmuyor tabii ki. Ben gene de elimden geldiğince öğretici bir şekilde anlatacağım size matchup'ı, mantığını falan olayın. Bakalım. Şimdi çok fazla minyon var önümde. Adamla hasar takasına giremem. Kaybederim çünkü çok fazla minyon varken. Birazcık geri çıkacağım. Olabildiğince farmları alacağım. Farmları aldıktan sonra bir şeyler deneyebilirim zaten. Şimdi arkadaşlar Ornn'a karşı hızlı trade'lere girmemiz lazım. Yani gir çık takaslarına girmemiz gerekiyor. Şöyle hop geri çık. Kemik zırhını aldım adamı. Şimdi gireceğim takası daha rahat bir şekilde kazanabilirim. Scuttle'a çağırıyor beni. Herhangi bir tehdit yaşarsa orada gel gitmeye çalışacağım derken tabii ki tamam, sıkıntı yok, aldı, güzel, sıkıntı yok. Ya orada fight devam etseydi koşacaktım bu arada. Oradan daha hızlı giderdim muhtemelen. Gene de sorun değil dediğim gibi. Adamın sürekli olarak item tamamlaması bir tık canımızı sıkabilir. Ama halledebileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Hakikat benim. Toprak bile irademe boyun eğecek.
Tamam, kaçtım. Fiddle'a doğru baitlemeye çalıştım ama adam da base attı zaten. Tamam, Ignite'ımı da koydum. Flash atarsa atacağım diyecektim. Gayet güzel bir şekilde kestik adama. Güzel oynadı Fiddle. İyi takip etti. Skarner da hatalı oynadı. Kestik adamı. Güzel güzel.
Şimdi bayağı güçlü oldum. Hani en azından kill falan aldım. 6 level olduktan sonra bu adamı da kesebilirim. 6 levelden sonra unutmayın Garen Ornn'dan daha güçlü bir karakter haline geliyor. Bu arada arkadaşlar sizler için elimden geldiğince Challenger Elo'da video çekmeye çalışıyorum. Sizler de bunun karşılığı olarak ufak bir zamanınızı ayırarak bir anda bir videoya beğeni atarsanız gerçekten çok büyük desteklemiş olursunuz beni. Sizlerden ricam bir anda bir videoya beğeni atmanız, like atmanız gerçekten çok mutlu olurum. Elimden geldiğince hem Challenger Elo videoların hem de Challenger Elo matchup videolarının, yani birincilere, OTP'lere karşı oynadığım videoların devamını getirmeye çalışacağım. Hiç sıkıntı yok o yönden. Dediğim gibi 6 level oldum. Birazcık sakin oynamam lazım. Kazanabilir çünkü takasları. İtem avantajı var adamın. Saygı duymam gerekiyor adama. Potlarım duruyor. Farmda falan eşit durumdayız. Hatta bunları aldıktan sonra ben öne geçeceğim. Gene sıkıntı yok yani. Farmda öndeyim. Kill'im var. Gold'um falan bayağı fazla. Adamla trade'e girip aslında kesmeye çalışmak istiyorum açıkçası ama bir tık zorlayacaktır beni. Çünkü çok fazla armor'u var ve dediğim gibi item avantajı adamın çok yüksek. Ufak bir trade'e girebilirim ama böyle gir çık trade'lerine. Güzel. Potunu kullandırdık adama. Bu arada arkadaşlar Challenger Elo'da aslında Garen oynamak çok zor değil dediğim gibi. Sadece alışmanız gerekiyor diyecekken adam bir anda bir flash attı. Ben de anlam veremedim o flash neydi. Herhalde bir takım talihsizliklere uğradı adam klavyesi bakımından. Neyse sıkıntı yok. <laughs> Garip şeyler yaşanıyor şu an oyunda. Hiç sıkıntı yok. Farklı deneyimler severiz zaten. Yani Challenger Elo'da oynarken aslında dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi jungle farkı. Yani jungle faktörü çok önemli bir faktör. Rakip ormancı size gank gelirse eğer kaybedebiliyorsunuz koridoru. Ben mesela vurdum duymaz bir şekilde oynayıp adamın ganklerini yersem double CC'leri yani kitle kontrolleri var. Rahat bir şekilde beni kesebilirler ve koridorumu kaybederim normal olarak. Yani jungle'dan gank yememek onun için çok önemli. Derken jungle'dan gank yemem. Bir takım talihsizliklerden kaynaklanan bir takım talihsizlikler sonucundaki oluşan bir takım talihsizliklere maruz kaldık. Hiç sıkıntı yok. Şu an bu arada Challenger Elo'da oynuyorum zaten. Ama böyle şeyler yaşanabiliyor. O pozisyonları unutun. Her şeyi unutun şu an, aklınızdan silin. Her şey daha yeni başlıyor arkadaşlar. Ben şu an çok sinirlendim. Bunu yapmayacaktınız oğlum. Şu an inanılmaz sinirliyim. Ornn çık karşıma.
Çıkın lan karşıma.
Şu an öfke patlaması yaşıyorum. Bekle bekle. Hiç sıkıntı yok.
Çıkın karşıma!
İnanılmaz agresif oynayacağım bu adama karşı. O kadar anlamsız bir şeye maruz kaldım ki az önce. Anlam veremiyorum hala bu arada. Ya idrak etmeye çalışıyorum neler yaşandığını az önce. Hala edemiyorum. Neyse sıkıntı yok. Bir de bir yardım etsem çok hoş olabilir aslında bizim çocuk için. Ama paket falan varken de bir tık zor o adamı kesmem. Hadi hadi hop. Adalet. Gayet güzel ama muhtemelen buradan öleceğim ben. Çıkamam.
Güzel bomba. Hoşuma gitti benim açıkçası. Bu da hoşuma gitti. Gayet gayet güzel bir flash. Bu daha çok hoşuma gitti. En çok hoşuma giden şey buydu bu arada buradaki. Orada aslında ben bayağı güzel oynadım. Hem adamı kesebildim hem de böyle hayatta kaldım. Yani takım birazcık daha erken gelebilseydi eğer oradaki fight'ı kazanıp direkt olarak oyunu kazanabilirdik. Yani bitirebilirdik orada. Adamlar bayağı tilt olurdu. Ama sıkıntı yok bence. Gene okey. Sonrasında Ezreal falan oradaki kill'leri aldı. Yani Zilean'la Vayne öldü en azından. Gene not too bad diyebiliriz bu pozisyona. Çok kötü olmadı yani. Sıkıntı yok. Şu an şu kuvvetimi bitirmek istiyorum. Ornn'u kesemiyorum çünkü. Adam çok farm yaptı ve sadece tank kasıyor. Yani tank kastığı için de hasarım yetmiyor normal olarak. En azından üçlü kuvveti bitirdikten sonra adama karşı bir şeyler deneyebilirim ama şu an imkanı yok. Bu adama hasarım yetsin benim. Ya gank durumundan konuşuyordum. Şimdi o tarz bir pozisyondan da kaçamıyorsun. Yani Ornn ultisi artı Skarner, ya kaçamazsın ya. İstesen de kaçamazsın. Kulemin altında olsam yine kesecekler beni. Ya bazı şeyler istisna olabiliyor. Gene de sıkıntı yok bence ya. Çok önemli şeyler değil açıkçası. Ben bir de açık konuşmak istiyorum arkadaşlar. Dün yayında bu videoyu çekmeyi denedim. Ya gerçekten çok zor. Ya takıma wintrade'ler geliyor ya troller geliyor. Hani kendi koridorumu kazanıyorum, ezici bir üstünlük sağlıyorum ama ona rağmen yeterli olmuyor. Takım gerçekten kaybetmek için oynuyor oyunu. Sıkıldım yani. Bu videoyu çekmek istiyorum artık sizlere ve her gün video atmaya devam etmek istiyorum. Şimdi ben videoyu çekemediğim zaman zamanım olmuyor yarın atacak. İşte gerçekten sıkıntılı bir durum ya. Bunun karşı olarak ufak bir beğeni atarsanız ben elimden geldiğince sizler için video yetiştirmeye çalışıyorum ama dediğim gibi arkadaşlar bazı şeyler yeterli olmuyor. Ya dün yayında izleyen arkadaşlar falan bilir zaten ne demek istediğimi az çok. Yayında çekmeye çalışıyordum. Gerçekten yani o kadar kötü oyunlara maruz kaldım ki. 9-16 trolleyen, wintrade atan adamlar. Ya neyse ya, burada şey yapmaya gerek yok çok. Farmları aldım, ben hızlı bir şekilde base atacağım şimdi. Neden teslim olma oylaması başlattı? Pardon, bu adam zaten mental boom bir oyuncu. Hemen muteleyelim adamı. Tilt olmayalım, devam edelim. Bu arada arkadaşlar Ignite'ın olayı tamamen koridorda baskı kurup rakip top lane'i geri düşürmek ama işte jungle faktörü devreye girince çok fazla bir şey yapamıyorum normal olarak. Geliyorum oraya, dayanın. Yani Flash Ignite koymak zorundayım. Yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Neyse, sıkıntı yok. Kandırdık adamı. <laughs> Buradan bot tower alabilirsem çok güzel olacak. Corki'yi de kesmeye çalışabilirim bu arada. 700 gold var üstünde. Ama şu an nerede bilmiyorum. Muhtemelen kaçmıştır. Hızlı bir şekilde base atacağım. Şu an iki tane ejderi aldık zaten. Ben olabildiğince sağa sola koşup takımımı öne geçirmeye çalışıyorum ama bakalım. Karabalta'ya gidiyoruz bu arada. Karşı üst koridor ve ormancı tank çünkü. Sıkıntı yok. Koşalım hızlı bir şekilde. Güzel. Illaoi 2v1 rakip takımın kulesinin altında kill aldı. Bence okey ya. Illaoi bozuk bir karakter zaten. Ben adamı muteledim ama yani gerek yok. Beni tilt etmesini istemiyorum sürekli olarak chatten toksiklik yaparak. Sıkıntı yok. En azından oyununu oynasın, bir şeyler denesin, kazanırız diye düşünüyorum bu oyunu. Geliyorum ben de. Çok güzel ulti. Tamam, tamam, güzel.
Mid Tower'ı açmaya çalışabiliriz bu arada. Bayağı iyi olur açabilirsek eğer. Skarner buradaki red'i isteyecek. Bir anda kandırıp kesebilirsem aslında adamı. Gel bakalım.
Kes lan!
Tamam. Beni satmayın ama arkadaşlar. Neyse. Vayne'in ultisini aldım. Güzel. Sıkıntı yok. Drake'e 10 saniye var. Drake alırsak çok güzel olacak. 3. Drake çünkü. Challenger'da da bayağıdır video çekmediğim için. Daha doğrusu zaten hani bir süredir video çekmediğim için bir tık yoruluyorum ya video çekerken. <laughs> Düzene sokmam lazım arkadaşlar. Birazcık zaman verin bana sadece. Aklımda gerçekten güzel kaliteli içerikler var zaten. Dediğim gibi adam öldü. FF verdi. Boşuna mutelemiyoruz yani oyuncuları. Chat'teki yazdıkları da beni ilgilendirmiyor açıkçası. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yakaladık onu. Tamam, geldim, geldim, oraya da geldim. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bu adam da yani biraz daha hızlı koşman lazım senin. Sanki bir tık yavaş koşuyorsun. Fark ettim onu. Hoşuma gitti yani o hareket hızı. Neyse, neyse, sıkıntı yok. Denemem lazımdı. Triple kill aldık ama. En azından güzel bir şekilde kazandık oradaki fight'ı. Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Geldim oraya. Alabiliriz bu arada, geldim. Yetişmeye çalışıyorum Vayne'e. Hadi. Bayağı iyi, bayağı iyi. Arkada Zilean var. Vayne demişim, Corki'ymiş o bu arada. Ezreal bu arada bayağı güzel oynadı ya o fight'ı. Tertemiz oynadı gerçekten. Eline sağlık. Bunu işe alabilirsek çok güzel olacak ya. Ardından da Drake'i alırız. Bayağı bayağı iyi olur bizim için. Bu arada karabalta aldım dediğim gibi. Adamlar çok tank olduğu için. Şimdi ölümün dansı alacağım. Biraz daha hayatta kalabilirim böylece. Zaten benim bu oyundaki görevim şu an tanklamak ya. Hasar takım arkadaşlarım çıkartıyor yeterli düzeyde. Ben Skarner'a odaklanmaya çalışıyorum. Koydum adama Ignite'ı. Hop. Adalet güzel güzel. Burst atmak için attım bu arada ultiyi. Ne kadar hızlı ölürse o kadar rahat kazanırız çünkü o Drake fight'ına. Güzel. Çok iyi Ezreal, çok iyi Ezreal. Oyunu bitirebiliriz bu arada. Ben followlarım yani o adamı. Kaçamaz. Gel buraya kardeşim. Şu an baitliyorum bu arada. Aynen öyle. Bu kadar basit. Dediğim gibi. Birazcık güvenmesi lazım takım arkadaşlarımız sadece bana. Şöyle bütün Challenger logolarımızı atalım. İfadelerimizi. Gayet güzel. <laughs> Beğeniyorum ya. Hop.
Bitti ki bu oyun ya, tutamazlar. Son bir fight deneyebilirler belki. Gerçi biz de risk atmak istemiyoruz ama yani. Ya bu arada arkadaşlar dediğim gibi olay biraz bundan ibaret. Yani Challenger'da oyun kazanmak dediğim gibi çok zor bir şey değil. En azından hani kendi koridorunuzu kazanamasanız bile, öne geçemeseniz bile diğer koridorlara baskı yarattığınız zaman bir şekilde oyunu kazanabiliyorsunuz. Olay birazcık bundan ibaret dediğim gibi. Bununla ilgili daha fazla video çekeceğim zaten. Elimden geldiğince Challenger Elo videoların devamlılığını sağlamaya çalışacağım sizler için. Gayet gayet güzel olur umarım. Allah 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 oy kardeşim wintrade atmaya çalışıyor galiba. Zaten yazdıklarından falan da belli. Ben mutelemiştim de açtım mutesini ya. Bir açtım mutesini ya. Bayılıyorum ya böyle oyunculara. Kötü oynuyor. Böyle taklit falan bayılıyorum ya. Güzel güzel. Wintrade'lerle de oyun kazanabiliyoruz ama. Bu adam karşıma geliyordu. Lane veriyordu bana. Şey falan yazıyor karşıma gelip. Bir kere bile sana lane vermedim gibisinden cümleler falan kuruyor takıma geldiği zaman. Değişik bir kardeşimiz ya. Seviyorum böyle oyuncuları. Delusional, hayalperest oyuncular bunlar. Hoşuma gidiyor açıkçası. Ya zaten spell hiçbir şeyini kullanmamış oradaki pozisyonda. Adamlar low HP falandı. Fiddle bayağı canlarını azalttı. O pozisyonu görmediniz ama dediğim gibi zaten spellerinden falan her şeyinden anlaşılıyor. Oluyor ya böyle oyuncular. Zaten Challenger Elo'nun en sıkıntılı tarafı sürekli olarak wintrade gelmesidir takımınıza. Challenger Elo'dan ziyade wintrade Elo'su demek lazım ya artık böyle ya. <laughs> Güzel güzel. Hoşuma gidiyor. Ama baktı takım iyi oynuyor. Bu oyunu hani çok zorlaması lazım kaybetmemiz için. Direkt adamların içine flash falan atması lazım. Ölmesi lazım son hiçbir şeye basmadan. Çok belli eder. Ban yer. Onun için takım arkadaşlarımın bir tık daha efor sarf ederek oynaması lazım şu an bu oyunu. Ezreal ölmezse sıkıntı yok bence. Kesin bu adamı. Koydum flash'ı ben de. Öldürecek yoksa. Tamam. Bayağı güzel baitledim bu arada. Temiz baitledim. Oraya tamam. Güzel güzel güzel. Hiçbir şey kullanamadım ama bayağı tankladım aslında. İki kişi kaldı zaten. Pardon, 3 kişi kalmış. Oynayabiliriz bence ya. Benim canım da olacak. Gördüğünüz gibi bakın Illaoi'nin her şeyi var. Adam kullanmıyor. Hani fight kazanmamamız için elinden gelen her şeyi yapıyor ama yani. Hop. Adalet. Yeterli olmayacak tabii ki. Güzel bir şekilde kazandık oyunu. Illaoi'de de reportlayacağım zaten. Bu arada dün yayında da çok fazla böyle wintrade geldi. Şimdiden selam olsun o yayını izleyen arkadaşlara. Sizler de gelin yani şu an izleyenler. Gerçekten keyifli, öğretici yayınlar geçiyor. Ben bu adamı reportluyorum şimdi. Hızlı bir şekilde reportlayalım. Yarın öbür gün karşıma gelirse bu adamın 1.7 milyon falan Illaoi'si var. Kayda alacağım ve kanala atacağım. Göreceksiniz zaten matchup'ın farkını, yetenek farkını, oyunculuk farkını. Ciddi bir şekilde söylüyorum bunu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Küfür etmedi bu arada. Şöyle reportlayacağım. Yani kasıtlı olarak rakibe skor veriyordu bu adam. Hiçbir şeye basmayarak trollüyordu oyunu ve sürekli olarak toksiklik yaparak FF veriyordu chat'e. FF spamlıyordu. Ben muteledim ama ara ara açtım, gördüm yani. Güzel bir oyun oldu bence. Elimden geldiğince oyunu anlatmaya, taşımaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Ezreal ve Yuumi gerçekten güzel oynadı ve kazanmak istediler bu oyunu. Olay biraz bu ya zaten dediğim gibi.
Çok fazla bir işlevim olmadı evet oyunda, farkındayım. Ama tanklama görevini yerine getirdiğimi düşünüyorum. Şöyle hasarları da göstereyim ben sizlere. Az vurmuşuz, bayağı az vurmuşuz. Ama genel olarak zaten killer vurmuş bu oyunda hasarı. Güzel bir oyun oldu. Çekilişe katılmayı unutmayın. Discord sunucuma katılın. Muhabbet ediyorum sizlerle. Oyunlar falan oynuyorum. Oradan da yayın yapıyorum. Yayınları takip edin. Başka diyebileceğim bir şey var mı? Videoyu da beğendiyseniz beğenip abone olursanız gayet gayet güzel olur. Kısaca bu kadardı arkadaşlar. Daha detaylı Challenger'lı videolar gelecek. Yani Challenger olduğumu zaten artık biliyorsunuz. Defalarca oluyoruz. Geçen sezonda Challenger bitirdik. Bakalım elimden geldiğince daha üst LP'lere belki çıkabilirim, deneyebilirim. Ama yani bakalım. Genel olarak video çekmek için oynarım zaten böyle de. Çok fazla oynayacağımı düşünmüyorum off stream. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir anda kapatıyorum şimdi. Hop hop.